Nasılsın Rehan?
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Barkat Royal'e hoş geldin.
Ayakta kalmayın, buyurun.
Teşekkür ederim. Bugün Barkat Royal'e iki kişi daha katıldı. Biri sen, öteki Zübeyir. Buna çok memnun oldum. Barkat Royal'in senin gibi bir hukuk adamına ihtiyacı vardı.
Teşekkür ederim. Bu arada çocuklarımın dünkü davranışları için sizden tekrar özür dilerim ve...
Rehan, neticede onlar çocuk. Gerçek şu ki benim de daha sakin olmam gerekirdi. Aslında buraya da bunun için geldim. Senden özür dilemek istiyorum. Anlıyor musun?
Aa, neler söylüyorsunuz efendim, beni mahcup ediyorsunuz.
Efendim, Zeyn Bey odasında sizi bekliyor.
Siz gidin, hemen geliyorum.
Baş üstüne.
İzninizle efendim. Birazdan dönerim.
Tamam.
Allah'ın selameti üstünüzden eksik olmasın. Güzel bir eviniz var, saygın bir aileye ve sizi çok seven bir kocaya sahipsiniz ama gerçek sevgi çok zor bulunur. Affedersiniz.
Bu karın mı?
Evet efendim.
Hoş kadın. Rehan, seninle konuşmak istediğim bir şey var. Zeyn'in sana olan güveni sonsuz. Hatta bana öyle geliyor ki seni bir abi gibi görüyor ve kabul ediyor. Aslında Zeyn çok zor güvenir ve hiç kimseye karşı kendini bu kadar yakın hissetmemiştir. Aslına bakarsan üçüncü bir oğlum oldun demek hiç yanlış olmaz.
Çok teşekkür ederim.
Canım, her zaman Zeyn'in yanında ol, tamam mı? Benim oğlum çok iyi niyetli biridir. Doğruyu yanlıştan ayırmakta hep zorlanmıştır. O kadar ki insanlar onun bu naif tarafından her zaman istifade etmiştir.
Eğer yanında yer alırsan ben de daha iyi hissederim. Zeyn'i buna ikna edersen eğer, seni mutlaka anlayacaktır. Anlayacağını biliyorum.
Anlıyorum.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederim.